Hadi gelin hep birlikte bu lezzetli hamburgerin yapılışını izleyelim. İşe önce hamburger ekmeğini hazırlayarak başlıyoruz.
Hemen
Unumuzu elekten geçirip üzerine yumurtanın beyazını ekliyoruz.
Tamam.
Beyaz susam, tuz, margarin ve kuru mayayı ekledikten sonra ılık suyumuzu da ekleyip güzelce yoğuruyoruz.
Gene katacak mı?
Hamurumuzu güzel bir şekle getirip üstünü kapatıyoruz ve bir süre mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de köfte harcımızı hazırlayalım. Soğanlarımızı küp küp doğrayıp kıymanın yanına koyuyoruz. Kırmızı biberlerimizi de aynı şekilde doğrayıp harcın içine koyuyoruz. İstediğimiz baharatları ve tuzu ekleyip güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Köfte harcımızı da dinlenmeye gönderdikten sonra patlıcan ve biberlerimizi közlemeye geçiyoruz.
Hepsi.
Ekmekleri pişireceğimiz tavayı yağladıktan sonra hamurumuzu yoğurarak güzelce havasını alıyoruz. Hamurumuzu parçalara ayırıp beze haline getiriyoruz.
Hmm.
Fırçamız olmadığı için otlarla yumurta sarısını bezelerimizin üzerine sürüyoruz. Ve ardından da susamlarla süslüyoruz. Ekmeğimizin kapağını kapatıp ateşe alıyoruz ve üzerinin de pişebilmesi için kapağına köz döküyoruz. Ekmeğimiz pişerken hamburgerin içine koyacağımız kıvırcık ve domatesleri topluyoruz. Üzerindeki közleri dikkatlice döküp pişmiş ekmeklerimizi alıyoruz. Ekmeğimiz piştiğine göre köftelerimizi hazırlamaya geçebiliriz. Köfteleri istediğimiz büyüklükte hazırlayıp diziyoruz. Tavamıza yağ döküp köftelerimizi güzelce diziyoruz. Köfteler güzelce kızardıktan sonra hamburgeri hazırlamaya geçebiliriz. Sizi hazırlık aşamasıyla yalnız bırakıp iyi hafta sonları diliyorum.